I got a cute face, chubby waist, thick legs in shape. Rump shaking both ways, make you do a double take. Planet rocker, showstopper, flow proper head.
Selamünaleyküm beyler. Bugün Gameplay'in 5.
Aleykümselam.
bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda akademisyen I, C ve Beyto var. Aloha'da Mr. Yakamoz Mert, NF Boş Deniz var. Onlar konuk oyuncu. Siz de hoş geldiniz.
Hoş.
Hoş bulduk.
Şu
İzleyen arkadaşlar da yayına hoş geldi. Yayın yapmıyoruz ama işte. O da yakında olur. Neyse, videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Onu izle.
Güzel.
İzliyorsanız diss atın.
<laughs>
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Yeni player bulduk. Bakalım nasıl.
Sinsi ata. Büyük kurt.
Ne oluyor lan?
Amına koyayım.
Nereden sıkıyor diyorum.
Mavi takım skorda öne geçti.
<laughs> Aloha yine açtı.
Kırmızı takım
Ver odunu.
Allahu Ekber.
tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan.
Ama öldü, öldü.
Tam kafadan.
Anasını satayım, map'te acayip kasıyor ya.
Süper kurt.
Burayı iyi dedik amına koyayım.
Ne oluyor lan? Aa, beyler böyle videolar işte tutulursa yakında webcam'li yapacağım. Bakalım.
O ne lan?
Webcam yani kameralı. Cahil, cahil. Abi her yerden sıkıyorlar ya. Ya neyse. Bakalım SL nasıl player'de. Player SL için iyi mi diyor.
Deniz vallahi küfür ederim.
Abi çok bomba atıyorlar ya.
Sikerim o bombayı atan eline ha.
Tam kafadan.
Amına kodum çocuğu ya.
Kırmızı takım önde. Büyük. Tam kafadan. Sinsi ata.
Vallahi arkadan biraz bir şeyler yaptık emme.
İkili combo. Savaş kurdu. Tam kafadan. Sinsi ata. Üçlü combo. Süper kurt.
Hadi sikeyim. Tövbe.
Büyük.
Bizim adam bana bomba atıyor amına koyayım ya.
Kral.
Beyto çıldırıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Player fena değil ya. Kasmasa daha da iyi göstereceğim.
Oğlum siz hala player'le mi oynuyorsunuz amına koyayım ya?
Biz player bebesiyiz kardeş.
Büyük kurt. Kral. Kral benim.
Bak sikerim ben bunun anasını avradını he.
<laughs>
Amına kodum çocuğu ya. Bomba atıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya abi bomba çekiyor. Hep her yerden bomba çekiyor ya.
Öldüm öldüm.
Benim olduğum yerde çıkıp ölmek zorunda.
Aa bilgisayar tekliyor ya, bir de tıt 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 diye gidiyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Lan biz
Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim.
Keşke buraya atsaydın ha.
Kırmızı takım önde.
Sen bir öncekini atarsın. At amına koyayım.
Kazanıyor.
Ya ananı bombanı.
19 canı varmış.
Hı. Ne bomba çektiler de yine amına kodum malları.
Ananı şimdi ha.
Kırmızı takım önde.
Salak gibi adam alamıyorum ya.
Kazanıyor.
Abi ananı sikeyim bombanı.
Allah. Tövbe ya Rabbim.
Ağırma amına koyayım.
Kazanıyor.
Ya şu soktuğum bey ya niye kasar ya? Niye gameplay anam.
Ya Mert bir rahat ol.
Tam kafadan.
Sus lan bebe.
Büyük kurt. Tam kafadan.
Çıkın lan şu base'ten.
İkili combo. Savaş kurdu. Yaşasın yeni kral. Kırmızı takım önde. Tam kafadan.
İlla buradan mı oynayayım ya?
Süper.
Ya oğlum git lan.
Sikerim ha.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Kan kurdu.
Ya bugün de klavye var ya, çok tutukluk yapıyor ya.
Tam kafadan.
Acayip tutukluk yapıyor.
İkili combo. Canavar.
Ananı satayım.
Ah, kazandık.
Görev
Evet beyler, bu bölümü de izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi videolar tutulursa webcam yapacağım. Görüşmek üzere, bye.